Köylerde Ramazan coşkusunu ekranlara getireceğiz. Bu coşkuya Isparta Belediyesi de ortak oldu.
Ah kabrimin ilk gecesi.
Bir dakika dur. Gelin ağladı mı? Ağlamamış.
Bugün tadına bakamıyoruz. Sadece şekline bakıyoruz.
Çocuklar nasıl? Eğleniyor musunuz?
Evet. Çok.
Neden mutlusun?
Çünkü köyümüze ilk defa böyle bir şey geldi.
Güzelim mendil salla.
Kumdanlı halkıyla beraber 10 köy birlikte oruçlarını açıyorlar.
Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Sağ olun.